Herkese yepyeni bir günden daha selamlar arkadaşlarım. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün güne bayağı geç başladım. Gece uyuyamadığım için sabah da bayağı geç kalktım. İşlerime yeni başlıyorum. Sabah bu süveteri bitirdim. Çok güzel oldu. Bakar mısınız ne kadar tatlı oldu. Dedim bunu önce bir bitireyim. Kafamda netleştireyim. Sonrasında işlerimi yaparım diye düşündüm. Öyle şimdi bunu bitirdim. Bir de bunu ütü yaparken böyle babamın bana getirdiği askılar vardı. Ta evlenirken askılarımızı bile düşünmüştü babacığım. Onları biraz ütü yapayım dedim. Eşimin gömleklerini ütülerken o askılar elime geçti. O kadar kötü oldum ki bir saattir ağlıyorum. Kafamı da koymuştum yani. Şunu ütüleyeyim, bununla beraber videomun açılışını yapayım diye. Öyle babamın gömleği vardı bir de bende. Onu da ütüledim, astım onu. Onun için o askılar kıymetliydi. Çünkü çalıştığı yerin askılarıydı. Onlardan hep getirirdi bize. Öyle aklıma geldi. İki aya yanaştı neredeyse. Ama her gün babamın aklıma gelmediği bir gün yok yani. Ağlamadığım bir gün yok. Evet, güzel günlerim de oluyor. Hani mecburuz, hayattaki görevlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Eşimiz için, çocuklarımız için, yaşamımız için, Rabbimiz için görevlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz ama gerçekten acısı hiç dinmiyor. Sizlere de tavsiyem, anneniz babanız hayattaysa lütfen daha çok vakit geçirin, daha çok sarılın. Hep söylüyorlar bunu, biz de duyuyorduk ama insan yaşamayınca gerçekten anlamıyor arkadaşlar. Dediğim gibi annelerinize, babalarınıza bol bol sarılın, bol bol vakit geçirin, geçirebiliyorsanız. Öyle babama bugün çok düşündüm, çok ağladım. Şimdi bunu da hallettim. Mecburen dışarı çıkmam gerekiyor, alışveriş yapmam gerekiyor. Evi biraz toparladım, süpürmem gerekiyor. Mutfağa gidip bir şeyler yapmam gerekiyor. O yüzden kendime gelmem gerekiyor yani. Dediğim gibi bakın böyle el emeği bir şeyler üretmek bana çok iyi geliyor. Bununla mutlu oluyorum ben şimdi yani arkadaşlar. Öyle. Sizlere de çok güzel bir gün diliyorum inşallah. Bakalım. Dediğim gibi günü bayağı ilerlettik ama olsun. Yapmamız gerekenleri yine yapacağız şimdi inşallah. Evet arkadaşlarım, güne geç başlamanın <laughs> handikapını yaşıyorum bugün. Gerçekten geç başlayınca hiçbir şey halledilmiyormuş. Akşam oldu neredeyse. Daha yani sabah işlerim bile duruyor diyebilirim. Ama en azından işte ev süpürüldü, robot süpürdü, çamaşırlarımı yıkadım. Çocuklar kahvaltısını, öğlen yemeği gibi ikisi bir arada yediler.
Dışarıya çıktık, alışveriş yaptık, geldik, mutfağa giriş yaptım. Mutfakta çok işim var. Bunları şöyle almıştım buraya. Buraları güzelce çamaşır suyuyla şey yapayım, cifleyeyim diye ama ona vaktim kalmadı. Şunları yıkamadan da şöyle koydum. Airfry buradan gittiği için şuraya bir düzen yapmaya çalışıyorum. Şunları koyacağım muhtemelen. Çay, şeker, tuz olacak. Bunlar elimde vardı, değerlensin dedim. Şeyde gördüm, AVM'de gördüm. Çok güzel kavanozlar var, yanları şeyli, kaşıklı ama gerek yok, almayacağım. Evde var nasıl olsa diye. O yüzden şimdi alışverişimizi yaptık. Benim için mutfakta geçecek saatler başlıyor. Şöyle 10 adet yufka aldım. Buzluk için şey yapacağım. Börek saracağım inşallah patatesli. 10 tane aldım. Şöyle 1 kilo kadar kıyma aldım. Onu da köfte yapacağım. Birazını akşama yemek yapacağım. Birazını buzluğa atarım. A101'de bugün patatesle soğan çok güzeldi. Patates aldım börek yapmak için. Dediğim gibi bolca soğan aldım. Çünkü biliyorsunuz içleri hep çürük çıkıyor. Bilmiyorum siz nerelerden izliyorsunuz beni. <laughs> Sizin oralarda nasıl ama İstanbul'da gerçekten içi hep böyle çürük ve boş soğanların. Ama bu çok güzeldi. Bugün gelmiş A101'e, böyle sert sert içleri dolu dolu, yani çürük değil. O yüzden bayağı bir aldım. Ekmeğimizi aldık, portakalımızı aldık. Maden sularını aldık. Çekirdek aldık. Bir de A101'den lif ipi aldım. Ben lif örmeyi de çok seviyorum. Şöyle Kartopu'nun lif ipi gelmiş. Böyle bir takım örerim diye aldım. Aslında çok güzel ipler vardı ama yine de pahalıydı yani orada da. Dediğim gibi oralarda çekim yapmadım. Çünkü telefonum yanımda değildi. Şimdi hızlıca buraları toplayıp köfte ve patatesli böreğin iç harcını yapmaya başlayacağım. Bu arada airfryer'ı da buraya koydum. Şu yazıları söküyorum yavaş yavaş, söküp kaldıracağım onları. Burada güzel oldu çünkü diğer tarafta fiş yoktu. Kullanmak istediğimiz zaman bu taraflara bir yere alıyorduk. Sabit burada kalacak yani fişin yanında. Öyle oldu bakalım, şimdi bana kolay gelsin.
Soğanları biraz karamelize olana kadar kavurayım. Sonra patatesleri koyacağım. Sonra da köfteleri koyup böyle güzel bir sulu köfte. Tencere yemeği yapacağım yani, sulu köfte.
Savaşa ilk ben gideceğim.
Şöyle güzelce kavurdum bunları. Bir yandan da oğlumla sohbet ediyoruz. O köfteyi yoğuruyor. Asker olmak istiyormuş teyzelere. Dua edin inşallah. Köfte yoğururken birdenbire Abdülhamit Han'a bağladı. <laughs> Oradan. Öyle salçam biraz az kalmış. Şey koyacağım. Domates sosu koyacağım.
Ebu'l-Feth ne demek biliyor musun?
Köftelerimizi yapıyor oluşum.
Fetihlerin babası.
İnşallah telif gelmez ondan.
Ondan telif gelir.
Gelir mi? Kapatalım. Köfteler kızarsın. Bunun içine alıp biraz salçalı su ekleyeceğim. Bol domatesli yaptım zaten. Bir de bulgur pilavı yapıyorum. Şöyle bol şehriyeli, tereyağlı, tavuk suyu da vardı dünden. İstiyorum ki yarına da kalsın yemekler. O yüzden fazla fazla yapıyorum. Yarın çünkü güne gideceğiz. O yüzden fazlaca yapıyorum. İnşallah kalır.
Evet arkadaşlarım, saat gecenin 12'si ama ben şu dedim akşamdan zaten patatesini haşlamıştım. Dedim şu börekleri de çıkartayım aradan. Köftelerim akşam yemekten önce yapmıştım onları. Dondu. Kaplarına koydum. Yufkacıdan almıştım. Çok güzel yufkalardı. Şimdi 8 tanesini yapayım. İç harcım yetmezse onları daha sonra yaparım. Şöyle açayım ama 4 tanesini bir açayım. Aslında yufkalar tam tepsi böreği yapmalık. Çok güzel, böyle su böreği gibi bol yumurtalı. Yani yalancı su böreği yapılır. Ama ben şimdi onları buzluğa koymak için aldım.
Saat gecenin 12'si ama bizim burası çok hareketli oluyor durak olduğu için. Yani bazen uyumakta zorlanıyoruz otobüslerin sesinden. Sabahları özellikle, akşam değil de. Biraz da cadde olduğu için gelen giden de çok fazla oluyor. Öyle bazen gürültü, işte araba falan sesleri geliyordu videolarda. Şimdi şöyle ortadan bir keseceğim. Şöyle yapayım. O kadar büyük ki yufkalar. Tam da yeni yapıyordu ben alırken abi. Yeni çıkıyordu yani. Çok taze o yüzden. Şöyle üçe böleyim diyorum. Bir. Şöyle bir de şöyle. Bu tarafı büyük mü olacak? Yok, aynı olacak. Evet arkadaşlarım, böyle iki kutu börek sardım. 8 yufkadan bu kadar çıktı. Şimdilik bu kadar hazırlayabildim. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Sizler de hazırlıklar yapıyorsanız inşallah. Bir de fellah köftesi falan yapıyorlar. Aslında ondan da yapmak istiyorum da. Daha önce hiç yapmadım, bilmiyorum yapabilir miyim?
Dediğim gibi şimdilik bu kadar. İnşallah bir şeyler daha yaparım. Evet arkadaşlarım, mutfakta işlerimi bitirdim. Bulaşık makinemi de açtım. Hazırladığım şeyleri de buzluğa yerleştirdim. Geldim. Kendime de bir soda aldım. Bayağı bir yoruldum. İçim yandı herhalde. Şimdi belki örerim bundan biraz, böyle yanıma aldım ama hem dedim size göstereyim hem de belki örerim diye aldım. Dediğim gibi bunun iki ön parçasını ördüm. Sadece şimdi arka parçasından da koltuk kısmına kadar geldim. Az kaldı yani çok şükür. Böyle elimde yarım kalan işler oldu mu beni rahatsız ediyor. Hemen bitsin istiyorum. Zaten o yüzden küçük parçalar örüyorum. Sıkılıyorum yani uzun süre aynı örmeği örmekten. Öyle dediğim gibi bugünü de böyle tamamlayalım. Benim için verimli oldu. 2 gündür vlog çektim yani. Bundan sonraki günlerde her gün çekebilir miyim bilmiyorum. Allah nasip ederse çekerim inşallah. Dediğim gibi videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Umarım keyifle beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Sizlere de fikir olmuştur. <clears throat> Yani beğenilerinizi ve desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yeni ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.